Ne? Hiç oturma. Hemen tahsilata gidiyorum.
Kime nereye gideceğim şimdi ya? Hem beni tanımazlar, para filan vermezler ki.
Tanır tanır. Hem de çok iyi tanır. Meryem'e gidiyorum.
Meryem mi? Hiç olmaz. Ben buradaki işlerimi koşturayım ya. Samim filan gitsin tahsilata. Bilhassa Meryem'e gönderme beni.
Ben faturayı tanzim ettim. Faturayı kes, canlıyı al getir. Bana bak. Hem seni ofis boyluğa terfi ettirdim. Fena mı?
Ofis boyu kovboyun önüne sürüyorsun. Olacak iş mi ya? Damat gitsin bari.
Tahsilat için kimi göndereceğimi sana mı soracağım? Hem damat bu koca şirketin aynı zamanda mali yapısıyla ilgileniyor. Kafası rakamlarla meşgul. Bir de getir götür işimi yapsın.
Beni de az koşturmadın tahsilata Seyfettin abi.
Eleman yokluğundan gittin sen o vakit. Şimdi elemanımız var çok şükür. Ne bekliyorsun hala?
Faturayı vermedin.
Ha. Hadi dikilme. Hadi git, hadi.
Alo.
Ha. Alo Meryem. Ne diyeceğim? Halimimi sana gönderdim. Bundan sonra eti senin, kemiği benim.
Aklın geride kalmasın Seyfettin. Halim evladımızdır. Kıymetlimdir. Emanettir.
Ha, Meryem, arkasından bir eleman daha gönderiyorum.
Hayırdır kim ya?
Ödeme için ona yaparsın ödemeyi. Benim ofis boy gelecek.
Ha, ofis boy olarak Canberk'i göndereceksen hiç gönderme. Ona karşı bir asabiyetim var ha.
Yok ya, ne can belki. Boy derken bir boy büyüğü yani. Babası gı. Ya gelince azıcık zorlarsın diye düşündüm. Anlarsın ya. Yani sana da eğlence olsun diye şey ettim.
Ha, iyi. Benim onunla işim var zaten. Hadi kapat.
Kolay gelsin. <laughs>
Hoş geldin Hacı babam. Buyur otur.
Torunuma vurmayacaktım Meryem. Biz sana zamanında kucak açmadık mı? Tamam, bir hatalar oldu. Ama bu hatadan dolayı ben gönül koydum oğluma yıllarca. Ben seni hep kızım gibi gördüm. Sana kaç kere dedim, bunlarla uğraşma dedim. Dinletemedim.
Ama torunuma dokunmayacaktın. Bu yaptığın son olsun. Bir daha da böyle bir şey olmaz. Ben seni evlatlarımdan ayırt etmedim. Bunu böyle bil, böyle davran.
Ah, Hacı babam. Şimdi beni ayırdın işte. Anlamadan, bilmeden, sebebi nedir <laughs> öğrenmeden kalbimi kırdın.
Aa, ah, ay.
Perihancığım.
Nurcancığım. Ay. Oh. Seni gördüm, çok iyi oldu. Çok güzel evler buldum. Hadi gidip bakalım.
Teşekkürler Perihancığım ama şimdilik ev işini bırakalım. Ben bir süreliğine vazgeçtim. Hacı babamlar odalarını bize verdiler de biz oraya geçtik.
Aa, ay evin en büyük odasını.
Hı.
Sevdalar?
Sevdalar kendi odalarında kalıyorlar. Yani bir küçüğünde.
Öyle mi?
Hı.
Ay <laughs> çok iyi olmuş, hayırlı olsun.
Sağ olasın. Esas ben senden başka bir şey rica edeceğim. Bana temizlikçi kadın bulsana.
Ay bulurum tabii hayatım. Bana geliyor. Ama iki kişi geliyorlar, 120 alıyorlar.
Tamam, tamam hiç fark etmez. Ne olur gönder bana onları, tamam mı?
Hallederim, merak etme.
Ama Perihan bak unutma sakın, çok önemli.
Ay yok hayatım, arayacağım hemen. Hadi görüşürüz, bye.
Bye. Hem de iki kişilermiş. İyi olacak, iyi olacak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Meryem abla babam gönderdi.
Anlatmana gerek yok. Hadi geç otur oğlum.
Ben nerede iş varsa oraya geçeyim Meryem abla.
Oğlum geç otur. Bundan sonra bu müessesenin müdürü sensin.
Müdür mü?
Hı.
Nasıl yani müdür?
Yetki sende artık. Nasıl olsa sen işin üretimini, mutfağını biliyorsun. Ben de sana satışı, pazarlamayı öğreteceğim bundan sonra. Ya hadi oğlum rahat ol. Otur. Bir dayan arkanı. Dayan dayan. Heh. Uzat ayaklarını. Patron gibi.
Ya estağfurullah Meryem abla, ayıp oluyor böyle sana karşı.
Olmaz, otur. Kendinmiş gibi düşüneceksin burayı. Bu dükkandan içeri giren herkes bu dükkanın nedenli güçlü olduğunu görecek seni görünce. Değil mi? Hı. Onun için kendine güven. Emanetmiş gibi durma. Dayan. Rahat ol. Nasıl da yakıştın patronluğa aslanım benim. Paşam.
Eyvallah Meryem abla.
Kahve içer misin?
İçerim vallahi.
Söyle o zaman.
Alo. Samsi abi, iki kahve gönder bize.
Ay vallahi olan sana oldu be anacığım. Gelinlik odam diye küçük odaya geçtin. Sahi sen hiç bu duruma itiraz etmeyecek mi?
Yavrum ne yapacaksın? Evlat hatırı için zehir bile içilir işte.
Ana olmak kolay mı? Ben de vaktiyle boşaltmadım mı odamı? Sen de o küçücük odadan benim o koskoca odaya geçmedin mi? O koskoca oda benim değil miydi?
Ama ana sen kayınbabam rahmetli olunca çıktın o odadan. Ben artık bu odada kalamam diye.
Sen de Hüseyin'in ölmesini bekliyorsun odayı boşaltmak için. Ha? Utanmıyorsun da böyle konuşmaya. Kız, Hüseyin'im ölürse sen muradına mı ereceksin?
Ağzından yel alsın ana. Ben zaten boşaltıyorum odayı. Nereden açtınız bu konuyu bilmem ki.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş geldiniz kızlar. Hayırdır?
Perihan dedi ki Nurcan Hanım temizliği iki kadın istiyor. İş yapmaya geldik.
Gidişi ondanmış demek. Yok kızım bize lazım değil. Perihan kendi işine baksın.
Ay nene, dur dur bırak yapsınlar ya. Nasıl olsa Nurcanlar verecek parasını. Ay biz de bir kere sefasını sürelim ya.
Vallahi hacı bizi topa koyar.
Ay bizi niye koysun? Nurcan yenge mi koyar? Sonuçta icat çıkaran o.
Hanımım bizim de ihtiyacımız var. Kalktık geldik. Yapmazsak paramızı alamayız.
Tabii. Tabii. Şimdi onlar da evlerine ekmek götürecekler. Hevesleri kursaklarında kalmasın.
Tamam o zaman. Biriniz çamaşırdan başlayın, biriniz de odalara çıkın.
Madem öyle önce benim odadan başlasınlar. Çay falan döküldüydü böyle ortalığa temizliği versinler.
Olmaz öyle. Aa, biz önce bir odaları kaldıralım da temizliğe hazır hale getirelim. Kızlar da soluklansın acık, bir çay içsinler. Ondan sonra başlarız.
Anne, temizliği biz yapacaksak onlar niye geldi?
Kız susak. Hep taraflarımız darmadağındır şimdi. Herkesler görsün de ne deniyorsa onu yapın.
Hadi, hadi, hadi. Geçin kızlar, oturun şöyle hele. Geç yavrum, geç, geç, geç. Ben size bir çay koyayım. Bak onlardan da yiyin acık. Enerji lazım size.
Yiyin kız, sen de ye.